Merhaba arkadaşlar, bugün Deniz bize şarkı söyleyecek, ben de puan vereceğim on üzerinden.
Evet.
Hadi bakalım, ilk şarkımızın ismiyle ilk ismini söyleyip sonra şarkıya geçelim.
Güzel. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi bekliyoruz.
üç saniye.
Like atıp abone olduğunuza göre videoya geçiş yapalım. üç, iki, bir, pop.
Bak.
Evet. İlk şarkıyı söyleyeyim. Bir dakika.
Şarkının adı neyi konu söyle.
Tamam.
Böyle değil ya, böyle.
Bekle, hayır hayır ben görünmüyorum. Ben görünmüyorum.
O zaman gel.
İlk şarkının adı Olmazlara İnat. Bir söyleyeyim mi?
Söyle.
Olmazlara inat, elimi tut. Bak bize zaman ilaç dönüyor tur. Ulup da bir oluruz anla bu yana kim inanacak? Olmazlara inat.
Değil mi?
Evet. Yani daha fazlası var da sahneye uzamaz.
Tam on üzerinden sekiz.
İyi. İkinci şarkım geliyor. Adı neydi ya? <laughs>
Adı neydi ya? Hadi neydi ya'yı söyle.
Neydi ya neydi? <laughs> Şey söylüyorum. Adı ya neydi? Bir dakika.
Adı neydi acaba? Neydi şarkısını söylersin lütfen.
<laughs> Hayır ya neydi adı arkadaşlar, çok özür dilerim, adını unuttum.
Tam adını söyleme.
Heh, Yanmaz Ütülenmez.
Tamam.
Şarkıyı da unuttum bir dakika. Yanmaz Ütülenmez adı.
Yanmaz ütülenmez.
Bir dakika. Kimleri konuşuyor?
Ateşimi.
Heh, bırakalım onları canım. Konuşalım senli benli. Arada bir estir fanı. Az günü terli terli. Ay yalansız dolansız söylenenim ben. Sen arandın arandın. Şimdi gerilme yok. Dil dumanı vurdu kalbim. Gelir sebebime talip. Kumaşı da nereli bilinmez. Yanmaz ütülenmez. Kimlere kalmış o bahçen. Çalısı dikineme müşahit. Bu kadarın nefretin açtır. Yıkanmaz çitilenmez. Hem durmak kaşın hem sabrımı taşır. Dilin dualaşır böyle kalınlaşır. Hem sabrımı taşır hem durmak kaşın. Dilin dualaşır böyle kalınlaşır böyle kalınlaşır.
bir sıfır. Yani on. on puan.
Tamam. on üzerinden on. İyi, çok iyi. İkinci şarkım geliyor.
Daha iyisi olamaz. Hadi başla.
Adım masaya her şeyi koymaya hazır mısın? Söylerim. O da biliyor.
Masaya her şeyi koymaya hazır mısın?
Oğlum ben söylüyorum.
Hazırsan. Masaya her şeyi koymaya hazır mısın?
İstersen sen söyle.
Hazırsan let's go baby. Sıfırdan yüze kadar al, sıfırdan yüze kadar alırım her şeyini, hiç anlayamazsın vallahi beni. Bu kadar mı?
Öyle değil. <laughs> Vallahi baby değil.
Vallahi beni.
Vallahi beni de değil.
Ha, be, anlayamazsın beni işte. Hadi.
Öyle değil.
Söyle.
Söyleyeyim mi?
Masaya her şeyi koymaya hazır mısın? Hazırsan. Masaya her şeyi koymaya hazır mısın? Hazırsan let's go baby. Sıfırdan yüze kadar alırım her şeyini. Hiç anlayamazsın baby. Çaba göstererek para ister baby. Of. Bir baksan bir de öyle baby.
Tamam. on üzerinden dokuz buçuk.
Buçuk. Buçuk olmasın. Tamam, dokuz buçuk.
dokuz tamam dokuz.
Dokuz. Arkadaşlar çok yüksek puanlar alıyorum.
Şu an yirmi sekiz puanım var.
Aa, evet. Şimdi söylüyorum. Bir şarkı daha ne olsun? Adı um, Sen benim her gece efkarım. Sen benim her gece efkarım, gözümdeki yaşım, sigara dumanım. Sen benim damardaki kanım, alnımdaki yazım, şanlı Beşiktaş'ım.
Beşiktaş şarkısı mı?
Kalbimin en orta yerinde büyük bir yangın var, alevler içinde. Beşiktaş sana yemin olsun, bitmeyecek sevdam mezarımda bile. Oh, hmm, hmm. Onun üzerinden sıfır verecek biliyorum. Beşiktaş şarkısı olduğu için. Düzgün, düzgün cevaplar. Yani, ya, ya kesin ikidir aslında için.
iki. Beşiktaş'ı seviyorum aslında ama bu kadar da değil. Çok abartı oldu.
Bir tane daha söylüyorum. Bir tane daha. Marş söyleyebilir miyim bir tane? Söyleyeyim.
Söyle.
Marş söyle söylüyorum şimdi. Ne marşı söyleyeceğim sende?
Ne?
Ne marşı söyleyeceğim sende?
İstiklal Marşı.
Evet.
Hayır söyle.
İstiklal Marşı. <laughs> Ee,
Dur bir, bir soru sor. Tüm, dur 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 bir şey diyeceğim.
tamam ya, marş söylemeyeyim.
Topu ver.
Bir bütün dünyaya bir marş söyleyecek olsan ne, bu ne marşı olurdu?
İstiklal Marşı.
Hadi söyle.
<sighs> Söylüyorum. Um,
Korkmaz sönmez.
korkmaz.
Korkmaz sönmez bu işe.
Şey, <laughs> söylüyorum.
Saygı duruşu. Saygılı bir şey mi?
Söylüyorum.
Ya neydi?
Okey, okey hadi. Korkma
Korkma sönmez.
Şey, yağmurlu bir günde görmüştüm seni.
seni üstünde çabuktu.
Üstünde çubuklu formalar vardı. Bir anda vuruldum, aşık oldum ben. Hayatın anlamı siyah beyazdı. Ölümle yaşamı ayıran çizgi siyahla beyazı ayıramaz ki. Her yolun sonunda ölüm olsa da sevenleri kimse ayıramaz ki.
Üç, pardon.